Yani devletimiz sizlerin yanında. Biz sizler için buradayız.
Evet, sağ olsunlar. Halk da sağ olsun, devlet de sağ olsun.
Elimizden geldiği kadar e, sizleri mağdur etmemek için elimizden gelen bütün imkanları seferber edeceğiz.
Evet, çünkü biz...
Ben e, konteyneri akşamüstü buraya koyduracağım, tamam?
Tamam kuzum.
Bak bugün getirdim.
Sağ ol kuzum.
Gıda kolimiz var, hijyen kolimiz var. Hemen kendisini yerleştireceğiz bugün, tamam mı?
Yerleştirelim, tamam kuzum.
Ben şimdi elektrik ekibine de haber verdim. Elektriği de bağlatacağım.